Rich kel toş babana koş.
Hiç param yok, çok fakirim. Yardım edin abiler.
Zengin oldum sonunda.
Getir getir yağa batır mideye yatır evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya. Anne! Bitti bitti.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Efekan, oğlum yapma öyle gözünü, öyle kalacaksın.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında var.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!
Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mahpus damlarına, öğüt
Bir gün çok güçlü bir adam varmış, bu adamı 5 kişi bile dövemiyormuş. Sonra 6 kişi gelip ağzını yüzünü kırmışlar.